Akbük abs Emlak ailesi olarak herkese sevgiler, selamlar sunuyoruz efendim. Bu hafta da yeni çekimimize hoş geldiniz. Bugün yine muhteşem bir konumdayız. Didim Akbük'teyiz. Muhteşem deniz manzarasına sahip 291 metrekare arsa payı olan, arkamda görmüş olduğunuz gibi 2+1 bu muhteşem dubleks villaya konuk oluyoruz. Bahçe alanını soracak olursanız görmüş olduğunuz gibi geniş ve çok büyük, istediğiniz şekilde değerlendirme alanına da sahipsiniz efendim. Hemen böyle yana doğru döndüğümüzde buradan sahte cennetten tutun da saplı adaya kadar muhteşem, mükemmel bir manzaramız var. Bahçe istiyorum diyenler bu videoyu çok iyi izlesin. Şimdi hep birlikte ev turuna başlıyoruz. Evi göreceğiz ve ardından tekrardan bu güzel bahçede buluşacağız efendim. Buyurun sizi böyle alayım. Evet efendim, şimdi villamızdan kapıdan içeriye giriş yapıyoruz. Çok güzel, mini mini, çok tatlı bir villadayız. Görmüş olduğunuz gibi hemen kapıdan içeriye girdiğimizde bizi salon alanı karşıladı. Salona hemen şöyle bir dönelim. Burada duvarımız muhteşem, çok güzel bir taşla kaplanmış ve ilave olarak sobayı seviyoruz. Soba kullanmak bizim için farklı diyenler. Bakın burada çok güzel, muhteşem şömine tadında bir sobamız da yerini almış. Salon alanını görüyorsunuz. Alan için, ısıtma için aslında bu sobada çok yeterli. Alt katta kullanım için yapılmış olan lavabomuz ve tuvaletimiz de burada yerini almış. Yani ekstra ilave olarak üst katı kullanmanıza gerek kalmayacak. Görmüş olduğunuz gibi hemen böyle döndüğümüzde de şirin, bici bici, çok tatlı, beyazlar içerisinde güzel bir mutfak karşılıyor bizi. Mutfakta görmüş olduğunuz gibi beyaz eşyalarımız, dolabımız, işte set üstümüz, fırınımız, her şeyimiz mevcut. Bu villamız görmüş olduğunuz şekilde bu şekilde sizlere teslim edilecek. Fiyat ve detaylar için de aşağıya bırakacak olduğumuz numaralardan da bizlere arayıp ulaşarak sorabilirsiniz. Şimdi dilerseniz devam edelim. Az önceki giriş yaptığımız bahçe alanına ulaşabilmek için görmüş olduğunuz gibi burada bir balkonumuz var. Buradan direkt bahçe giriş çıkışını yapabileceksiniz. Şimdi vakit kaybetmiyoruz. Hep birlikte üst katı görüyoruz. Ardından devam ediyoruz. Buyurun efendim. Merdivenlerden üst kata çıktık. Üst katta neyimiz var? İki tane odamız, bir banyomuz, bir lavabomuz burada yerini almış. Çok fazla banyolar, lavabolar yok efendim. Şirin, küçük, daha geniş bahçe kullanım alanına sahip çok keyifli bir villa diyoruz. Dilerseniz tabii ki siz gönlünüze göre burayı değiştirebileceksiniz. Lakin şu anki olan görüntü, manzara bu. Görmüş olduğunuz gibi yatak odasına geldik. Yatak odası alanımız gayet geniş, ferah ve yine manzaraya nazır güzel bir konumda diyebiliriz. İlave olarak burada güzel bir konsolumuz var. Ekstra olarak 3 kapılı da bir gardırop yerini almış. Tabii siz dilerseniz yer değişikliğiyle farklı bir şekilde kullanım alanı yaratabilirsiniz. Bir diğer odamıza geliyoruz. Bu odamız biraz daha minimal. Çift kişilik iki tane ayrı ayrı yataklarımız var. Misafir odası, çocuk odası olarak kullanıma uygun. Buranın artı bir güzelliği. Şimdi verandaya çıkacağız. Veranda alanımız var. Geniş, çok tatlı, büyük bir masa atıp gün içerisinde kahve keyfinizi ya da misafirlerinizi bu güzel alanda ağırlayabileceksiniz. Görmüş olduğunuz gibi manzara diyecek olursanız manzaranın güzelliği eşsiz. Şimdi dilerseniz kısacık bir özet geçeyim. Ardından veda için bahçede buluşalım. 291 metrekare arsa alanına sahip. Brütümüz yaklaşık olarak 120-125 metrekare, net kullanım alanımız da 100 metrekare civarında efendim. 2+1 görmüş olduğunuz şekilde sizlere teslim edilecek. Evimizle detaylı bir şekilde ilgilenmek isteyen sevgili müşterilerimiz telefonun ucunda sizleri bekliyor olacağız. Dilerseniz şimdi hep birlikte bahçeye inelim, kapanışımızı yapalım ve sizlere veda edelim. Buyurun.
Efendim, abs Emlak ailesi olarak dilimizin döndüğünce, gücümüzün yettiğince sizlere bu güzel villayı tanıtmaya çalıştık. Görmüş olduğunuz gibi geniş bahçe alanına sahip, neredeyse şöyle dışarıdan baktığımızda da taş ev görüntüsünde hem minimal hem de çok güzel, muhteşem bir deniz manzarasına sahip. Bu villamızla alakalı detaylı bilgiye ulaşmak isterseniz YouTube kanallarımızdan ya da aşağıdaki numaralardan bizlere ulaşabilirsiniz. abs Emlak ailesi olarak bol güneşli günler diliyoruz. Bir sonraki çekimde tekrar görüşene dek kendinize çok iyi bakın. Sevgiyle kalın diyoruz. Hoşça kalın.